Perakendeorg izleyicileri herkese merhaba, ben Gün. Bugünkü konuğumuz Fersan'ın CEO'su Gürhan Güven. Gürhan Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Gün Bey. Davetiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ben de çok mutluyum. İyi ki davet ettik. Çok güzel bir sohbet olacağından eminim. Hemen soruma geçiyorum. Gürhan Bey, bize kısaca bir Fersan'ın kuruluş hikayesinden bahsedebilir misiniz?
Seve seve. Fersan'ımız 1978 yılında İzmir'de Kemalpaşa'da şu an bulunduğumuz noktada kuruldu. Ve o günden bugüne de buradayız. Tabii ki bu kadar büyük bir alanımız yoktu. Komşuların arsaları da satın alınarak gün geçtikçe büyüdü. Şu anda Fersan'ın yaklaşık 170 çalışanı var. Sezonda bunlar 210 çalışana kadar çıkıyor. 40 yılın üstünde bir hikayemiz var. Bununla birlikte de Fersan Türkiye'nin ilk endüstriyel sirke üreticisi. Ve bunun getirdiği avantajlarıyla birlikte şu an Fersan pazar lideri. Bizim ama perde arkasındaki yaptığımız diğer işimiz de salatalık. Salatalık ve jalapenos. Bizim salatalıklarımız ve jalapenoslarımızı biz perakendeden fazla hızlı tüketim restoranlarına sağlıyoruz. Ben hemen hemen baktığım zaman benim işimin %50 hacmi sirke, %50 hacmi turşu. Fakat %50'sini biz tüketicilerimize ulaşabiliyorlar. %50'sini de hızlı tüketim restoranlarında sağladıkları yemekte elde ediyorlar. Bizim ihracat payımız %40, yurt içi satışımız da %60 seviyede. Ben sezonluk bizim çalışan sayımızın artmasından bahsettim. Bizim işlediğimiz, proses ettiğimiz ürünlerimiz sebze olmasından kaynaklı belirli sezonlarda yetişiyor. Hasat döneminde ürünlerin hızlı hasat edilip fabrikamıza gelip turşusu kurulması için 50 kişilik bir artı bir kadro sağlıyoruz. Bunun en büyük etkisi de kaliteden ödün vermemek için. Bir salatalığı düşünün, %90'ı zaten bunun su. Güneşe maruz kaldığında 40, 45, 50 derecelerde hem suyundan kaybediyor hem de aynı zamanda kalitesinden ödün veriyor. Biz hadi tamam suyundan ödün vermesini göze alalım ama kalitesinden ödün vermemesi için ilave 50 kişiyle de istihdamı sağlıyoruz.
Ben de tam ithalat ve ihracat ne durumda, hangi seviyelerde diye soracaktım. Siz zaten biraz değinmiş oldunuz. Kaç ülkeye ihracat yapıyorsunuz?
Çok
Bir de bu pandemide, pandemi dedim, bir daha alıyorum bu soruyu. Ben de tam ithalat ve ihracat ne durumda diye soracaktım. Kaç ülkeye ihracat yapıyorsunuz ve bu pandemide ülkelerin talebinde farklı bir artış gözlemlediniz mi?
Fersan yaklaşık 40 ülkeye ihracat yapıyor. Yani bizim Japonya'dan, Rusya'dan, Birleşik Arap ülkelerinden, farklı Arap ülkelerinden, Türkiye Cumhuriyetlerinden, Avrupa ülkesine, Amerika kadar ihracatlarımız gerçekleşiyor. Bizim ikiye ayırmam gerekirse bizim sirke üretimimizin %80'i yurt içi, %20'si ihracat. Fakat en önemli konusu bizim salatalık ve jalapenos. %95'i ihracat, %5'i yurt içi. Yurt dışındaki talepleri de ikiye ayırmam gerekir. Çünkü sirkelerimiz bizim perakendeye hitap ediyor. Perakendeki arz talep çok ciddi yükselmeleri gördük, biz gözlemledik. Yurt içindeki gibi %70 artışlar değil ama gene de %33'lük bir artış ciddi bir artış demektir, söz konusudur. Çünkü planda olmayan bir artışlar bunlar. Diğer yandan ise benim hızlı tüketim restoranlara verdiğim salatalıklar ve jalapenoslar lockdown'dan dışarı çıkma kısıtlamalarından kaynaklı daha az tüketime sebep olmasından kaynaklı tüketim azaldı. Perakendeki artış, hızlı tüketimdeki azalış birbirini dengeledi ve biz hedef doğrultusunda ilerledik.
Peki Türkiye'deki ve dünyadaki sirke pazarının büyüklüğü nedir acaba? Yani ben tam olarak bilmiyorum. Büyük bir pazar olduğunu tahmin ediyorum. Ve Fersan bu pazarda ne kadarlık bir pay sahibi?
Evet. Türkiye'deki pazar sayısına bakacak olursak iki tane veri var elimizde. Birisi Nielsen verdiği veriler. Nielsen perakende ölçüm yapıyor. Yani belirli marketler üzerinden yapılan alışverişlerden düzenli aralıklar, kasalardan aldıkları çıktılarından verileri topluyor ve bunları raporluyor. Diğeri de Ipsos hane tüketimini ölçüyor. Belirli müşterilerin yaptığı alışverişlerin alışveriş fişlerini Ipsos'a göndermesiyle verileri topluyor ve bunları raporluyor. Kısacası Nielsen belirli marketlerin alışveriş verilerini raporlarken Ipsos belirli kişilerin alışveriş verilerini raporlamaktadır. İkisi de doğru, yanlış olanı yok. Ama biz Nielsen verileri üzerinden gidiyoruz. Nielsen 263 milyon TL'lik bir pazardan bahsediyor. Ipsos 404 milyon TL'den bahsediyor. Nielsen ilerleyecek olacaksak bunlar Türkiye'de 53 bin ton sirke kapasitesinden tekabül ediyor. Bu da tüketici başına 1.6 kilo nüfus başında bir tüketime denk geliyor. Türkiye'de 109 faal firma sayısı var ve ben Fersan'ın 40 ülke ihracatından bahsettim ama sirke sektörüne baktığımız zaman 104 tane ülkeye ihracatını sağlıyor. Türkiye'de Fersan hem ilk endüstriyel sirke üreticisi hem de hala pazar lideri. Yaklaşık %30 pazar payımız var. Hem inovasyon hem pazar lideri olarak geçiyoruz.
Yakın bir zamanda Fersan Shop'u açtınız. İnternet üzerinden hizmete girdi. Bu yatırıma karar vermenizde bu pandeminin etkisi oldu mu ve geri dönüşler nasıl?
Oldu ve olmadı.
<laughs>
Biz bu karara pandemiden önce karar verdik. Pandeminin içinde olmamız bunu biraz daha hızlandırdı. Çünkü mağazaların kapanması ve insanların da hızlı, temassız dışarı çıkmadan bu deneyimi yaşamak istemelerinden kaynaklı web shop'umuzu kullandık. Tabii ki biz burada diğer büyük online alışveriş siteleri gibi bir hacim beklemiyoruz. Burada gerçekten kalbinde Fersan yer almış insanlara hizmet verebilmek için müşteri odaklılığımızdan kaynaklı ürünlerimizi sunduk. Hatta belirli paketleri belirledik ki hacimlerinde veya satışlarında bir avantaj sunabilmek için böyle bir fırsat yakalamışken tüketicilerin de kalbine dokunmak istedik.
Peki Ar-Ge yatırımlarınız ve çalışmalarınız var mı? Nelerdir?
Ar-Ge dediğinizde çok ciddi büyük bir konu. Yani bunun için ayrı bir gündem yapmak gerekir belki. Dünyada ciddi megatrendler var. Yani megatrendlerin hepsini yakından takip etmeye çalışıyoruz ama hangisine nasıl doğru hitap edeceğiniz belli olmuyor. Bizim şu anda örnek vermem gerekirse Silver Society dediğimiz bir trendi dikkate alıyoruz. Silver Society, yani daha uzun ömürlü bir kitleye sahibiz. 60 yaşı üstünde, 70 yaş üstünde ve daha sağlıklı bir kitle var. Çünkü insanlar daha bilinçli gıda tüketiyor, daha bilinçli hareket ediyor, yürüyüşlere gidiyor, daha sağlıklı yaşam felsefesine sahipler. Şimdi bu trende nasıl hitap edebiliriz düşündüğümüzde hem onlara sağlıklı ürünü vermek hem de şirket olarak belki onlardan da bir fayda sağlayabiliriz. Nasıl fayda sağlayabiliriz? Emekli olmuş ama belki ayda bir kere veya haftada bir kere bizim buraya gelip profesyonel bir danışmanlık hizmetlerini verebilecek şekilde. Diğer yandan bahsettiğimiz klasik Ar-Ge çalışmalarımız da zaten hiç durmuyor. Pazar lideri olmak demek, inovasyon lideri de olmak demektir. Biz sağlık için kullanılan, gıdada kullanılan sirke haricinde içecekte de bir ürün geliştirdik. Yani Türkiye'de ilk sirkeli içeceği geliştirdik. Bildiğimiz sirkeyi elmalı, limonlu, Hindistan cevizli ve zencefilli olarak bunları gazlı ve meyveli olmalarından kaynaklı B3, niasin, B6, B9, folik asit ve B12 vitamine sahip olan fonksiyonel içecekleri insanlara hitap ettiğini düşünüyorum. Asıl pandemide bu ürünü çıkarmamızı biraz daha tetikledi. Çünkü sirkedeki rağbet %70 artarken insanların tüketimini ve bunun ürüne ulaşmasını kolaylaştırmak amacıyla çıkartmış bir ürünümüz. Diğer ürünümüzde temizliğe hitap edecek beyaz sirkenin spreyde doldurulmuş hali. Şimdi soracaksınız ve içinizdeki bir sorudur. Acaba beyaz sirkeyi birebir spreye doldurduğunuz hali midir? Hayır değil. Konsantresi çok daha farklı ve temizliğe daha kolay hitap edecek şekilde biz bu ürünü çıkarttık. Ve bizim pandemi sürecinde de geliştirdiğimiz portföyümüzde ürünlerimizin tamamını vegana çevirdik.
Yani vegan olmayan ürünlerimiz bulunmuyor veya portföyden çıkarttık. Böylelikle çevreye duyarlı ve %100 geri dönüşüme uygun tüketicilere etiketlerimiz ile anlatıyoruz.
Son dönemde sürdürülebilirlik tüm firmaların gündeminde. Fersan bu konuda nasıl ilerliyor, neler yapıyor?
Sürdürülebilirlik Fersan'ın DNA'sında. Bizim için çok önemli bir konu. Hatta sürdürülebilirlik uzmanımız da var. Bizim tüm birimlerimizi kontrol edip, ödevlerini verip ve hatta beni ve Fersan CEO'sunu denetleyen bir arkadaşımız var. Birimlerimizin kendi stratejilerinde sürdürülebilirliği dahil ettik. Şirketimizin ana stratejisinde dahil. Bu pandemiden önce olan ve sürdürülebilirliğin gündeme gelmeden önceki konularımızdı. Entegre yönetim sistemini kurma çalışmalarımız devam ediyor. Çevre, enerji ve iş sağlığı güvenliği yönetim sistemlerini bir araya getirerek çevresel ve sosyal boyutta da sürdürülebilirlik faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Ben sözünüzü kestim. Buyurun devam edin.
Bizim için tüm çalışanlarımızı sürdürülebilirlik elçisi olarak gayretimiz devam ediyor. Yani tek başına sadece kağıt üstünde sürdürülebilirliği yaşatamazsınız. Ufak bir tane öneri şirketin komple vizyonunu değiştirebilir.
Son dönemde Sirkeder Derneği kuruldu. Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Sorunuz için teşekkürler. Kalbimdeki yer alan bir konu, en çok gündemimizde olan bir konu. Sirke Üreticiler Derneği'ni sektördeki 6 şirketiyle beraber kurduk. Fersan, Karl Kühne, Ajinomoto Kemal Kükrer, Tariş, Kavaklıdere ve Yakamoz. Geçen yıl Eylül ayında kurduk ve uzun yıllar boyunca sağlanamayan birliği sağlayıp STK'lar arasında yer almasından dolayı çok mutluyum. Özellikle pandemide artan sirke talebinde tağşişli ürünü piyasaya süren üreticiler çok fazla oldu. Bunların önüne geçebilmek için ve tüketicileri özelinde sektördeki diğer paydaşlarımızı bilgilendirme, tağşişi önleyici çalışmaları gerçekleştirmek ve sektörü geliştirmek adına çalışmalara başladık ve artırarak da devam etme niyetindeyiz. Şu anda bizim tağşişe önleyebilecek bir altyapıda olan bir kurum yok. Bunu tespit edebilecek herhangi bir laboratuvar yok. Yurt dışındaki yabancı bir şirketle birlikte bu çalışmaları devam ediyoruz. Ve güzel olan da haber, Birkaç gün öncesinde tamamladık. A101, BİM, Şok, Metro, Carrefour ve Migros'la birlikte bir toplantımızı gerçekleştirdik ve sirke, gerçek sirkeyle tağşiş edilmiş sirkenin ayrımını nasıl tespit edeceklerini bizlere de destek olacaklarının sözünü verdiler. Böylelikle en azından Sirke Derneği'nin kuruluşunda 1-0 önde başlamış olduk ve istediğimiz hedefe de hızlıca ulaşacağımızın kanaatindeyim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok güzel bir sohbet oldu Gürhan Bey. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok, ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok mutlu oldum. Biz sadece Fersan olarak değil, tüm sirke üreticiler olarak müşterilerin aklında değil, kalbinde olmayı hedefliyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler. En yakın zamanda yüz yüze de gerçekleştirmek dileğiyle bu sohbeti.
Bilmukabele görüşmek üzere.